Evet arkadaşlar, herkese merhaba merhaba ve en kocamandan merhaba. Bugün yine bir kutu açılış videosu ile beraber sizlerle beraber hep beraber Patroncum kanalında buluşmaya devam ediyoruz. Bugün yine sizlere gerçekten güzel olduğunu düşündüğüm bir ürünün tanıtımını yapıyor olacağım. Bu ürün AirPods kullanıcılarını yakından ilgilendiren bir ürün. Çünkü AirPods'ları kılıfsız kullanmayı çoğumuz istemiyoruz. Fakat kullandığımız silikon kılıflarda, genelde piyasada satılan silikon kılıflarda aşırı derecede toz barındırdığından dolayı birçok kişi bu konudan çok rahatsızlık duyduğu için biz de bugünkü ürünü size gösterelim istedik. Bugünkü ürün Spigen markasına ait Caseology olarak geçiyor. AirPods Pro 2. nesil için bir koruma kılıfı, fakat bu kılıf silikon kılıflar gibi değil. Bu kılıf sert bir plastikten üretilmiş bir kılıf. O yüzden siz de şöyle hemen detaylı olarak videoyu inceleyebilirsiniz. Kılıf gerçekten güzel. Aynı zamanda sert yapısının olmasından dolayı da toz barındırmıyor. Bunu dikkatle söyleyebilirim. Fakat ürünün artısını eksisini değerlendirmeyi düşünürsek de bana göre tek eksisi yandaki işte bu herhangi bir yere monte edeceğiniz küçük bir aparatı var. Onun çok büyük olması, onu bir tık daha küçük yaparsa daha da kullanışlı hale gelecektir. Yani onu çoğunlukla zaten onu kullanmıyoruz diye de düşünüyorum. Ürün gösterildiği gibi bu şekilde sizlere göstermeye çalıştık. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Siz de güvenle alıp kullanabilirsiniz. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı, paylaşmayı falan filan unutmazsanız biz de çok seviniriz. Çünkü Patroncum kanalı bu ürünleri tamamen kendi imkanlarıyla alıp sizlere göstermeyi hedefleyen bir kanal. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize cici cici bakın.